Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, açık açık itiraf ettiler. Yunanistan'ı destekliyoruz dediler. Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Yunanistan-Türkiye geriliminde Yunanistan'ı desteklediklerini açık açık itiraf etti. Aynı anda manşetlerde geçen Yunan medyası, Amerika artık yanımızda, açık açık söylediler. Türkiye'yi haritadan sileceğiz manşetlerini attılar. Menendez, tarafsız olsak Atina ile anlaşmalar imzalamazdık diyerek Atina yönetimine destek verdi. Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Yunanistan ve Türkiye arasındaki konularda Atina yönetiminin tarafını tuttuğunu açıkça itiraf etti. Menendez, Yunanistan'la Türkiye arasında tarafsız olsaydık, Amerika'nın Yunanistan'daki ayak izini genişleten büyük bir askeri güvenlik işbirliği anlaşmasına imza atmazdık dedi. Amerika-Yunanistan Savunma İşbirliği Anlaşması uyarınca Yunanistan, Türkiye sınırındaki Dede Ağaç Üssü ve Girit Adası'ndaki Suda Üssü de dahil olmak üzere ülkedeki Amerikan üslerinde daha fazla Amerikan askerinin konuşlandırılmasına izin verecek. Yenilenen anlaşmayla Amerika, Yunan askeri üslerine de erişim hak hakkına sahip olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Yunanistan Ege Denizi'nde Türkiye'ye karşı tahriklerine her gün devam ediyor. Türkiye'de Yunanistan'a bu tahriklerine karşın misliyle cevap vermeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Amerika Yunan adalarına ve Yunan sınırı içine askeri birliklerini, üslerini kurmuş ve çok sayıda füzelerini yerleştirmişti. Aynı anda Yunan hükümeti de Yunanistan'la Türkiye arasında tankların konuşlanacağı ve herhangi bir savaş durumunda Türkiye'yi vuracağı gerekçesiyle tank hendekleri açmış ve tankları o bölgeye yerleştirmişti.